Herkese selam arkadaşlar, ben Kerem. Bugün ne yapmışım? Bugün baştan da gördüğünüz gibi arkadaşlar, bugün Valorant oynuyoruz ve yanımda Bayram var. Nasılsın Bayram? Bayram B'ye kuruyorlar.
İyidir. Sana ne var?
Ben de iyiyim.
Burada da adam var.
Ah be. Oğlum bu adam yapacağım her şeyi yapıyor ki.
Herhalde. Son adam nerede?
Ben kill alamadım oğlum bu el.
İki kill aldım.
Ağzını payını
Kerem bir sus yani. Bir sus, boş boş konuşuyorsun Kerem. Bu da seni döverim ha. Hakkına bak burada. Çok boş konuşuyorsun.
Evet Bayram gördüğünüz Sage ama onun favori karakteri Yoru. Ben, ama ben Yuri diyorum nedense. Daha iyi geliyor.
Çık bir çık. Alacağım.
Hmm, ben de alacağım. Hmm.
Ölürsen canlandırırım. Yara yedik. Burada adam var.
Bayram burada adam burada aynen.
Spike kırıyor.
Spike yerleştirildi.
Benim pingim var galiba. Ananın avradı ben. Ben de ha yok yok yanlış oldu.
Kerem sıkma. Korkuyorum. Ya oğlum. Bizim adamlar korkuttu beni ya.
C bölgesinde ya adamlar. Aa Bayram otuz vurdum.
Lan!
Oha.
What the fuck?
Oha.
Kaç kaç vurdun?
Ben otuz vurdum.
Taraf değiştirmeden
Ben de doksan vurdum. yüz yirmi.
Tam ikimiz aynen yüz yirmi vurmuşuz. Aga bizim adamlarda iş yok ya. Sıkıntı yok. Alırız oğlum, alırız daha iki el.
Ölürsen canlandırırım ha.
Ben sen ölürsen hiç bok yapamam.
O kesin.
Ad o.
Kanka sen, ben burada kalacağım. Sova ulti açtı.
Onun avradı aga tek atan silah olduğu için. Bayram aga Sage ortada. Arkadaşlar sen beni canlandırabilirsin. B.
Öldün mü sen?
Aha öldüm öldüm, B'ye git.
B'de mi?
Aha.
Öldün.
Bak git. Ama tek atan silah olduğu için yapacak bir şey yok.
What the fuck?
Aga tek atan silah.
Bende de var aynısından.
İşte bu.
Uy.
Oh, oh my god. Arkadaşlar daha fazla böyle bayramla videonun gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın.
Oh my god.
Bayramın Twitch kanalı, benim Twitch kanalım, ikimizin Instagram e, adresi de aşağıda bulunuyor. E, gidip hepsine bakabilirsiniz isterseniz. Bayramın YouTube kanalı da aşağıda ama e,
Ab abone olup like atmayı da unutmayın ya.
aynen. Ama bayrama abone olmayın. <laughs>
Bana abone olmayın, like at. Harbi herkes benim videomu izliyor ama like atmıyor.
Bak bende de şöyle bir şey var. Önceki kanalımda e, insanlar bakıyor, izliyorlar ama abone olmuyorlar. Öyle bir şey. Benimkinde yani bildiğin kanalın ayarlarına bakıyorum.
Oğlum videomda altmış kişi izlemiş.
Kanka bak beni e, bana abone olanlar sayısı yüzde iki, abone olmayanların sayısı yüzde doksan sekizdi.
yirmi kişi.
C'de düşman görüldü.
C'de anan var. Ananın avradı.
Ananız.
Ya Allah ya oğlum ben kör oldum ya.
Neydi o? Bana bir şey oldu.
Ben kör oldum. Ciao Thanos. Yapmak üzere oldu.
Bir düşman kaldı.
Nasi?
Çok zevk alacağım. Bunu ben ancak beni karşı takımdaki Thanos anlayabilir. Ama tabii ki de o da bu şey biliyorsa.
Çözüyor lan. Lan çözüyor. Ya Allah belanı versin ya.
Ama cevap ne demek ki?
Ha ha ha. Ha ha.
Biz A'ya kuracaktık. Biz A'ya kuracaktık, siz C'ye kurmuşsunuz.
Bayram A A bayram A A A. A gelin ha A gelin.
Ripapari biri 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 bam bim bam bom bim bam bam.
Kar doksan sekiz. Bayram aga sağ ben bakıyorum diyecektim. Sen bakmadın.
Ananı senin Kerem. Dikkatimi dağıttı ok ya.
Aa, ok da attı bana, niye ananı senin diyor.
Sana demedim ki.
Kerem ananı senin.
Kerem gel diyecektim. Ondan sonra ananı dedim. Karıştı yani.
Ben alamam bunu ya.
Sen onu alamazsın. Oy.
Sağda sağ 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 çete oradaydı.
Kanka sağda.
Önümde ne var? Ya.
Ulti aç, ulti aç git.
Herkes bu kadar. Oğlum B falan gitseydi.
G G. G G.
Bekle bekle bekle. Bekle.
Alamaz. Alamaz.
G G.
Alamaz. Alamaz. Hayır alamaz.
Kur kur.
Kur kur. Geliyor geliyor.
Öyle
Aga.
Yapacak.
Alamaz ki zaten. Alamaz.
Bir vandal falan varsa da.
Al alamaz.
Ben olsaydım orada alırdım.
Abi ben de ben kesin alırdım da.
Yani yor olsaydı benim elimde orada. Üf var ya. A'dan geçer B'ye giderdim. B'den geçer A'ya geçerdim. Üf. Adamların aklını oynatırdım.
Of erkek ya. <laughs>
<laughs>
Ananın avradı.
Bunu okudum.
Adam duvar arkası aldı ya.
Vurun anasını satayım. Vurun. yüz sekiz vurmuş şu adamı.
Adam ben sıfır buldum. Adam beni duvar arkasından aldı zaten.
Ya.
<laughs> Şansı aldı var ya, bak şansı aldı.
Oy. Helal.
Orada gelmeseydi.
Son anda çıktı.
Aynen.
Neden öyle bir şey yaptın ki şimdi? G G. Yoru G G. Yoru G G.
Ben olsam ışık aç ışık atardım sonra.
Oğlum aşağıya girmiş adam. Ne yapıyorsun yoru?
Bir düşman kaldı.
Öyle mi? Ya yoru hadi oğlum.
Kodumun yorusu ya.
Alırsın rahat.
Kaybettik. Aha aldık be.
İşte bu kadar. Helal.
Neden ulti açtı acaba?
Nasıl? Oğlum bir şey yapmadın ki, bir kill aldım. Allah Allah. Oğlum ben orada ölmeseydim var ya. Gafil hayvan. Bayram.
Ha?
Kendim.
Tamam.
Ya o yavaşsın ha. Thanos'u Avengers aldı ama Kerem de alır diyecektim. Adam soldan da vardı sağdan da. Bayram neredeysen git geri diyecektim. Ben seni B'de, C'de sanıyorum.
Da ich keine Ahnung. Aber
Adamsın Bayram be.
Ultim hazır.
Spike kuruyorum. Bayram güzel bir yere pusula kanka. Beni tek başıma bırakmayın yani. Siz ölürseniz ben heyecanlanırım abi. <laughs> Tam dikine attım var ya galiba.
La elim kilitlendi.
Aynen benim de kilitlendi.
<laughs>
Tam ulti basacaktım.
Videoyu kapattın mı?
Hayır. <laughs> Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar.
<laughs>
Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Bay bay.
Bye bye.